Evet, bugün başka bir F-16 ile dogfight yapıyoruz. 181 Pars isimli bir arkadaş diğer uçağı kullanıyor. Kendisine çok teşekkürler. Bu benim açımdan bayağı bir vurulduğum, bayağı hırpalandığım bir uçuş oldu ama çok şey öğrendim. Sizlere de faydalı olması için ekranın sol alt köşesine taktik görünümü açıyor olacağım. Tacview yazılımın ekran görüntüsünü koyuyor olacağım. Kavuşmayla birlikte ikimiz de çekişle dikey olarak yükseliyoruz ve daha sonra açılıyoruz. Burada ben gözümü 181 Pars'ta tutarak sola doğru dönüşle aslında onun arkasına geçmeye çalışıyorum. Ama bu uçuş boyunca da göreceksiniz. Yani Tacview ekranı o açıdan çok kıymetli. Benim çekişlerim genelde yetersiz kalıyor. Yani dönüşlerde 181 Pars atıyorum 20 derece bölü saniye ile dönerken ben 14-15'lerde kalıyorum. Bunun da sebebinin aslında uçağı maksimum performansta kullanılacak parametrelerini bilmediğim olduğunu anladım. Bu enerji manevra diyagramlarını, EM diyagramlarını iyice incelediğimde daha fazla çekişle hızımı, enerjimi koruyabileceğimi fark ettim. Bundan sonraki uçuşlarda onu uygulamaya çalışacağım. Zaten hep birlikte görürüz. Tekrar kesişiyoruz. Şu anda aslında iki çemberli bir dövüş meydana geliyor. Yukarıdan baktığınızda zaten iki tane daire var. Bu tür it dalaşlarını genelde en hızlı şekilde çemberin etrafında dönen, yani turn rate'i en yüksek olan uçağın kazanması beklenir. Ama tabii iyi bir performansa dönmek gerekiyor. 181 Pars'ın TRT ile ifade edilen saniyede derece olarak dönüş miktarları benden hep daha fazla. O yüzden kolaylıkla avantajı ele geçirdiğini göreceksiniz. Yine bir dikey eksene geçti durum. Burada aslında bir overshoot var ama çok da kritik değil. Ve gördüğünüz gibi birkaç turdan sonra şu anda aslında arkamda konumlandı. Yaklaşık 1 mil gibi bir düz mesafe var. Ve 20-23 dereceleri gördük. Tekrar geliyor. Atış açıyor, vuramıyor. Şu anda yani tam üst üste olmayan iki dairede dönüyoruz. Burada ben mesela şunu yapabilirdim. Turn Circle Extension denilen bir şey var. Tam şu sıralarda biraz çekişi bırakıp kendi döndüğüm çemberi Pars ile kesiştirmeye çalışabilirdim. Tabii sonucu ne olurdu bilmiyorum. Bir de bu tür şeylere böyle uzaktan kayıttan bakıp yorum yapmak daha kolay. Ama Gördüğünüz gibi iki çember olarak dönüyoruz ve bunların kesiştiği yerde atış fırsatları anlık da olsa doğabiliyor. Bunlardan kaçmak için yukarı aşağı manevralar ve dönüşe devam. Bakın 22 derecelerle dönüyor. Ben o sırada 14 derecelerle dönüyorum. Zaten o iki daire tam bu noktalarda böyle 8'e benzemeye başlıyor. O tamamladı, ben hala dönüyorum. Burada dönüşü tersine çeviriyorum. Çok da anlamı olmayan bir şey. Ve bunun sonucunda da Pars arkama oturuyor. Yapılan o büyük hatadan sonra deliler gibi çekiyorum işte pilotu bayıltacak kadar ama nafile. Görmemle birlikte tokadı yemem bir oluyor. Sol kanadım yok. Yapacak bir şey de yok. Eject ediyoruz. Evet, Kıbrıs'tayız. Bu arada bunu belirteyim. Solumuzda Beş Parmak Dağları var. Tekrar yaklaşıyoruz. İkinci round. Burun aşağı veriyoruz. Hız kazanıyoruz. Kilit attım. Ve sonrasında merge ile birlikte o dikey gidiyor. Ben sola doğru yatıyorum. Daha sonra fark ettiğimle beraber ben de yukarı doğru yöneliyorum. Çünkü bu tür angajmanlarda genelde taraflardan birisi dikey, vertical gidiyorsa sizin de ona ayak uydurmanız mantıklı olacak. Yoksa ilerleyen dakikalarda çok dezavantajlı bir durumda kalırsınız. Şu anda tek çemberdeyiz. One circle denilen durumdayız. Dikkat ederseniz o benim çevremden kıvrılıyor bir güzel. Ve muhtemelen de aşağı indikten bir süre sonra eğer yapabilirse arkama düşüyor olacak. Burada biraz tehlike atlatıyoruz. Yere çarpmak üzereyken kurtarıyoruz. Ve görüyor musunuz bilmiyorum Tacview'dan ama aslında arkamda bir yere oturmak üzere. Oldukça yavaşım. Bu tür durumlar aslında bana iyi bir tersine dönüş fırsatı veriyor. Reversal fırsatı veriyor ama ben değerlendiremiyorum ve atış geliyor.
Sanki çok hızlıymışım gibi bir de burun yukarı çıktım. Bu arada bu videoyu bence Balixs çok sevecek. Çünkü birkaç kere vurulduğumu görecek. Kendisinin bu konuda ne kadar hevesli olduğunu biliyoruz. Dikkat ederseniz lead çekiyor ve ateş ediyor. O tür durumlarda uçağı yukarı aşağı özellikle eksenlerde sallamak iyi bir fikir olabilir. Buna İngilizce'de jink diyorlar. Çünkü burnun size doğru geldiğini ve hatta uçuş yönünüze doğru kıvrıldığını gördüğünüz anda biliniz ki atış gelecek. Mesela şu anda aslında güzel hızlardayım. 430-440 knot gibi hızlardayım. Çekişimi biraz daha arttırabilirim. Fena da dönmüyorum ama bunun 20'lere kadar yolu var. Bunun ne kadar 20'lerde tutabilsem aslında bu dönüş savaşını kazanıyor olacağım. Fakat iyi dönemiyorum.
Altitude. Altitude.
Yükseldiğini görüyorum. Ben de yükseliyorum.
Pull up.
Çok yavaşladık.
Altitude. Altitude. Pull up.
Burada bir deck transition yapmaya çalışıyorum ama yavaşım.
Pull up.
Pars'ta atış için konum alıyor ve vuruyor.
Bingo.
Evet, aynı yerde tekrar başlıyoruz. Birbirimize doğru yaklaşıyoruz. Bu sefer iyice burun aşağı verdik.
Altitude. Altitude.
Hızlanıyoruz bir yandan da. 550 knotları gördük.
Lock.
Tekrar ters yönlere doğru dönmeye başladık. Demek ki iki çember olacak. Nitekim şu anda Tacview ekranında çemberlerin çizildiğini görüyorsunuz. Bir benim TRT değerime bakın.
Lock.
Bir de 181 Pars'ın ciddi fark var ve o dönüşü tamamlıyor. Şu anda birlikte kesiştik.
Bakın şu anda Pars dikey gitti. Ben ona ayak uydurmuyorum. Görüşümü kaybettim. Bunun cezasını ödüyorum. Uçağın kontrolünü kaybediyoruz. Kobra yapmak suretiyle çakılıyoruz daha sonrasında.
Altitude. Lock. Lock.
Evet, kavuşmanın ardından aslında benim bir miktar avantajlı olduğum bir iki çemberli dövüş başladı. Burada Tacview ekranına uçakların kaldırma kuvveti vektörünü de koydum. O da aslında bilgi taşıyor. Görebildiğiniz gibi spiralvari bir şeye evrildik. Bununla beraber de irtifa kaybedip yere doğru yaklaşıyoruz. Arada tekrar çembere ya da dönüş, rate fight artık ne derseniz ona benzer bir hal alıyor. Benim yapmaya çalıştığım şey olabildiğince kaldırma kuvveti vektörünü Pars'ın uçağının önüne veya üzerine koyup çekişle dönmek. Mesela şu anda çok hızlıyım. Ciddi miktarda yavaşlamam gerekiyor ama ona doğru dönmeye devam ediyorum. 18 derece, 20 derece, 19 derece fena değil.
O benim dönüş çemberimin içinde kalıyor ve overshoot ediyor aslında. 6 küsür G'lerdeyim. Daha fazla çekebilirim. 7 küsürlerde olmam lazım. Daha fazla çekmediğim için ama o benden çok daha iyi döndüğü için de hep benim çemberimin içinde kalıyor ve biraz önce atış fırsatını değerlendirdi, vurdu. Ufak bir hasar aldı muhtemelen uçak. Hala kontrollü bir şekilde uçabiliyor. Bir atış fırsatı daha ama vuramadı.
Altitude.
Şu anda tek çembere evrildik. Birbirimize doğru yaklaşıyoruz. Ben buralarda hız kazanıp tekrar dönüşlerime başlama hayalindeyim. Ama gördüğünüz gibi bayağı bir hücum açısı çektiğim için hızlanmakta zorlanıyor uçak. Aslında F-16 çok çabuk ivmelenen bir uçak. Kendi uçuşlarınızda da bunu gözlemleyebilirsiniz. Kanat üstünde çok fazla duman varsa çok fazla alfa çekiyorsunuz. Yani hücum açınız çok yüksek demek. Ve bunun sonucunda da uçak hızlanmakta zorlanıyor. Çünkü hücum açısı indüklenmiş sürtünme kuvveti yaratıyor. Induced drag denilen bir şey artıyor. O yüzden hızlanması yavaşlıyor tabii uçağın. Şu anda bayağı tehlikeli bir konumda ama terse çevirip uzaklaşmayı tercih etti. Ben bayağı hazırlanmıştım aslında orada atış gelecek diye. Tekrar One Circle'a geri geldik.
Altitude. Altitude.
Buralarda çok hızlanıyorum. F-16 ile özellikle böyle bir it dalaşında benim görebildiğim kadarıyla 420, 440, 400 belki 460 knot gibi bir hızda kalmaya çalışmak önemli. 500'lere çıktığınız anda dönüş çemberiniz korkunç büyüyor. Ve bu da diğer uçağa aslında manevra yapacak alan yarattığınız anlamına geliyor. Mesela görebilirsiniz, ben şu anda 2700 feet çaplı bir yerde dönüyorum. Biraz önce Pars çok daha dar bir alanda ya dar bir yarı çapta dönüş yapabiliyordu. Tekrar terse geçiyor. Bu arada bir sürü atış yaptı. One Circle'da kafa kafaya geliyoruz.
Burada hız kaybettiğim için dar bir yarıçapta dönüp arkasına geçiyorum. Atış deneyeceğim. Çekiyorum.
Bingo. Bingo.
Çekemedim. Yaptığı o jink dediğimiz manevralar işe yaradı. Ama takibe devam. Sadece yavaşım, hızlanmam lazım. Burada da bir fırsat doğabilir. Çekiyorum ve atıyorum. Gayet güzel. Bu uçuştaki tek zaferim diyebilirim. O yüzden bunu da nazar boncuğu olarak buraya koymak istedim. Bu kadar kavga dövüşten sonra dedik güzel bir kol uçuşu yapalım ve birlikte kolda inelim. O yüzden iniş için yaklaşıyoruz. Referansı koruyarak takip ediyoruz. F-16 müthiş güzel bir uçak. Ben onu izleyerek yerimi korumaya çalışıyorum. İniş için yaklaşıyoruz. Çekişteyiz. Tekerler inik, flaplar açık vesaire. Gayet güzel bir şekilde teker koyuyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.